Efsane lezzetiyle dillere destan çiğ böreği evinizde yapmaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün mutfağımızda, dışı çıtır çıtır, içi sulu ve aromatik kıymalı harcıyla hepimizin gönlünde taht kurmuş bir lezzeti, çiğ böreği hazırlıyoruz. İnanın bana bu tarifle herkesin favorisi olacaksınız. Öncelikle hamurumuzla başlıyoruz. Geniş bir karıştırma kabına 3 su bardağı unumuzu alıyoruz. Ortasını açıp 2 tatlı kaşığı sirke ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Sirke burada sadece lezzet vermekle kalmıyor, aynı zamanda hamurunuzun daha elastik olmasını ve pişerken o meşhur çıtırlığını kazanmasını sağlıyor, tıpkı geleneksel tariflerdeki gibi. Ardından azar azar su ilave ederek ele yapışmayan, orta sertlikte pürüzsüz bir hamur yoğuruyoruz. Toplamda yaklaşık 1 su bardağı su yeterli olacaktır, ancak unun kalitesine göre bu miktar az da olsa değişebilir, kontrollü eklemekte fayda var. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldiğinde üzerini streçle kapatıp oda sıcaklığında en az 30 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Bu dinlenme süresi hamurunuzun daha kolay açılmasını ve daha güzel kabarmasını sağlayacak. Hamurumuz dinlenirken çiğ böreğimizin kalbi olan iç harcını hazırlayalım. 300 gram dana kıymayı derin bir kaseye alıyoruz. Üzerine rendelenmiş bir orta boy soğan, 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Ve işte lezzetin bir başka sırrı, yarım çay bardağı kadar suyu da kıymanın üzerine ilave edip iyice yoğuruyoruz. Bu su, börekleriniz pişerken kıymanın içinde topaklanmasını engeller ve harcın sulu sulu, lezzetli kalmasını sağlar. Piştiğinde kuru bir kıyma değil, tam kıvamında, suyu içinde hapsolmuş bir lezzet elde edeceksiniz. Şimdi dinlenmiş hamurumuza geri dönelim. Hamurumuzu unlanmış tezgaha alıp silindir şekline getiriyoruz ve 8 eşit parçaya bölüyoruz. Her bir parçayı avuç içinde yuvarlayarak, bezeler haline getirip kurumamaları için üzerlerini tekrar streçliyoruz. Merdane yardımıyla bezeleri incecik, tabak büyüklüğünde açıyoruz. Unutmayın, çiğ böreğinizin o aranan çıtırlığı için hamurunuzu olabildiğince ince açmaya çalışın. Açtığımız hamurların yarısına hazırladığımız kıymalı harçtan yeterli miktarda koyup eşit bir şekilde yayıyoruz. Hamurun diğer yarısını üzerine kapatıp kenarlarını bastırarak hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Bir rulet veya tabak yardımıyla kenarlarını keserek D şeklini veriyoruz. Bu hem estetik bir görüntü sağlıyor hem de pişerken açılmasını engelliyor. Çiğ böreklerimiz hazır. Gelelim pişirme aşamasına. Geniş bir tavaya yeterli miktarda sıvı yağ koyup iyice kızdırıyoruz. Yağın kızgın olması çok önemli. Böylece börekleriniz yağ çekmez ve dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olur. Kızgın yağ böreklerimizi tek tek dikkatlice bırakıyoruz. Pişerken bir kaşık yardımıyla böreğin üzerine kızgın yağdan gezdiriyoruz. Bu küçük hareket, böreklerinizin puf puf kabarmasını sağlayacak ve daha az yağ çekmesine yardımcı olacaktır.
Her iki tarafı da altın rengi olana kadar yüksek ateşte kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Pişen börekleri, havlu kağıt serilmiş bir tabağa alarak fazla yağlarını emdiriyoruz. İşte karşınızda mis gibi kokusuyla sofranıza şenlik katacak ev yapımı çiğ börekler. Dışı çıtır çıtır, içi ise o sulu kıymalı harcıyla tam bir lezzet bombası. Şimdi gelelim bu lezzetli yemeği tüketirken nelere dikkat etmemiz gerektiğine. Kızartma tekniği ve içeriğindeki kırmızı et nedeniyle çiğ börek, kalori ve doymuş yağ açısından yüksek bir yemektir. Özellikle kalp ve damar rahatsızlığı olanlar, yüksek tansiyon hastaları ve kilo kontrolü sağlamak isteyenler, porsiyon kontrolüne özen göstermelidir. Hamilelik döneminde de aşırı yağlı ve tuzlu yiyeceklerden kaçınmak, genel sağlık için önemlidir. Diyabet hastaları için ise beyaz un ve kızartma yöntemi kan şekerini hızlı yükseltebileceğinden hekim veya diyetisyenlerine danışarak tüketmeleri uygun olacaktır. Son olarak, gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olan bireyler bu tarifi tüketmemelidir. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan lezzet, hayatınızdan sağlık hiç eksik olmasın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.